Meşhurdur. İspanya'yı bin dokuz yüz otuz altıdan bin dokuz yüz yetmiş beş yıllarına kadar yaklaşık kırk yıl yönetmiş olan diktatör Franco, bu kadar uzun yıllar iktidarda nasıl kaldın diyenlere bu işin sırrını şöyle açıklamıştı. üç F sayesinde. Halkı üç F ile meşgul ettim. üç F dediği şeyler futbol, fiesta, femenino. Ayrıca diktatör Franco halkı nasıl uyuttuğunu onları dev beşiklerde salladım diyerek açıklamıştır. Franco'nun dev beşikler dediği şeyler futbol stadyumlarından başka bir şey değildi. Evet, çağdaş tağuti yönetimler halkı müzik, eğlence, futbol ve benzeri şeylerle gütmenin dayanılmaz hafifliğini sergiliyorlar. Bunlara at yarışları ve başına milli kelimesini bile eklemekten çekinmedikleri piyango diye adlandırdıkları her çeşit kumarı da eklemek gerekiyor. Ama bütün bu problemlerden daha fecisinin ve daha etkili olanının top olduğunu da kabul etmek gerekiyor. Tağutlar halkı toptan başka bir şey düşünmeyen top kafalı insanlar haline getirmeye çalışıyorlar ve bunda da oldukça başarılı oluyorlar. Maçlar kimi taraftarlar için o kadar çok önemlidir ki annesi ölse bile aynı gün yine de maçını seyredeceğini söyleyenler bile vardır.
Aynı şeyi üzüntüyü duyacağım yani. Ben maçta da o üzüntüyü taşıyabilirim kendimde. Evde de oturup annem öldü tamam Allah rahmet eylesin ama maçta da Allah rahmet eylesin deyip maçımı seyredebilirim yani.